Selam arkadaşlar, Vigor'un 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar önceki videoda ses gecikme sorunu olmuş arkadaşlar. Yani ben ateş ediyorum 2 saniye sonra gibi geliyor. Onu çözmeye çalıştım. Bu arada çok güzel sağlam bir makinede, yani şöyle söyleyeyim, Intel Core i9 GeForce 4070 ekran kartı var arkadaşlar. Yani onu, hatta kaçıncı nesil? Son nesildi ya i9. Abi böyle bir makinede de yani OBS'te nasıl böyle sıkıntılar oluyor bilmiyorum. Ha, tabii bu OBS'le alakası yok. Onların ayarları var. Capture Card'la alakalı bir durum ama Capture Card'ım da iyi. Daha önceki bilgisayarda da oluyordu mesela. Ben bunu bilgisayarımı yoruyordum. Hani dedim ki bilgisayarım eskidir belki bu yüzden olurdu ama böyle bir makinede aynı sorunu yapınca demek ki onun hiç alakası yokmuş. Neyse. Şimdi bunu anlamak için de bir test videosu bu. Ya başka türlü ben bunu çözemeyeceğim. Şimdi ayarlarımı yaptım. İnternette verilen en iyi OBS ayarlarını da yaptım bu arada. Şimdi hızlı bir 5'e 5'i de dün tabii anlayamadık ne olduğunu. Onu bir deneyeyim ama şu anda yok ya. Oğlum o belli zamanlarda mı çıkıyor acaba? Neyse şu fabrika girelim bakalım. Maç bulsun. Bu arada biz dün, yani bir önceki bölümde 4. bölümde güncelleme yapıyorduk. Onu bitirmiş herhalde. Evet bu bitmiş. Başka neler var? Şunu yapabiliriz. Ne bu? Şu. Ha, bunu yapamayız. Bu yoktu. Şu tamam herhalde. Evet. 4. level'a geçecek arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Bu arada bağlandı. Onda kaç saati var? Tamam 20 dakikada yapacak onu. Onu da görmüş oluruz. Üretim masası gelişiyor level'ı. Ya o şey güzeldi aslında. Geri döndük Vigor'a ama bu sefer bu ses olayı. Yani ateş ettiğin anda gelse abi orada 2 kişi vurmuştum ben yani, güzel. Sonradan fark ediyorum bir de bunu. Hani videoyu izleyip versem yani yine vereceğim ama vermem lazım o videoyu. Yani o ses sorununu ben nasıl çözeceğim ki? Düzen editte yani iki parça ses de kaydetmiyorum. İki parça ses kaydetsem yine editlersin, bir şey yaparsın ama o da çok zaman alacak, yine olmuyor yani. Bilmiyorum yani bunlar anca hafta sonu uğraşacak yani izinliyken uğraşılacak şeyler. Evet 5'e 5'miş arkadaş bu arkadaşlar. Ki doğru yere girmişiz. Tamam o son harita 5'e 5. Bu en azından burada bir deneyelim. Şu ateşleri, sesleri falan. Bakalım olacak mı? Ben ne harcadım şu an? Oo, bir şeye boost bastım. Lan 20 şey harcadık ya. Neyse. Bak biri daha bastı, görüyor musunuz? Ben bastım ya hemen basıyor. Score boss. Bunu almayacağım abi. Gaza gelmiyorum. Ben aldıktan sonra adam aldı. Lan ne güzel 3 sene sonra geri döndük dedik. Yani var ya böyle olaylar. Ya oluyor ama işte bunlar. Teknolojik şeyler. Yani bir de Windows. Şöyle sıkıntılar yaşamasak. Şunu aldım hemen ya.
O diğer alana kadar. Eşittir 5 diyor ya. 5 mi? Ya bunları ben harcamıyorum değil mi? Dün 190'ımız vardı. Bu arada diğerini niye almadı onu? Evet. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Abi başladığımız yere bak ya. Şimdi test edeceğim. Şu an bir ateş ettim. Umarım aynı anda gidiyordur. Biri flash attı oraya. Arkadan çıkacağım ona ya. Gördüm. Hadi abi. Bayağı ateş ettim. Aldım onu. Diğeri beni alacak galiba. Aldı ya. Abi oradan alır ya. Ne yapayım? <laughs> Neyse birini aldım ben de. Bizden kaç? Onlardan daha bir kişi ölmüş. 4 kişi var. Oo biz mahvolduk ya. Ha, bunu da alıyorlar. Tam yanında ya. Oo helal lan. Aldı bizimki. Sesler şu an ben bakıyorum OBS'e. Yani iyi görünüyor bakalım. Yani çıktığı gibi orada ibre oynuyor. Neyse bunu aldım. Ya diğerleri hemen nasıl alıyor abi? Başlasın bakalım ikinci round. 5 round muydu bu ya? Şuradan birileri geliyor sanki. Bizimkiler öbür taraftan gitmiş. Ben de buradan gideyim. Aa, onlardan biri aldı bizi aynen. Ama buradan geçemiyor muyum ya? Ne yapacağım? Sudan mı geçeceğim? Oğlum bu tarafta yok mu bir şey ya? Boş yere mi geldim ben buraya? Lan boş yere gelmişiz ya. Ha burada. O aldı onu. Takılmayalım abi. Çabuk.
Bizden sadece iki kişi ben mi kaldım? Bir de yatacağım mecbur ya. Oba. 2'ye 3 hadi. Oğlum pusuyorum ama. Abo ne yaptı bunlar göre? Hayır yat yere. Allah. Sağlığım gitti lan. Buradan mı geliyor? Ne yapıyor? Buradan gelirse beni alır ha. Çok heyecanlı. 2-2. Oğlum sağlık yok mu ya? Hadi. Sağlık basıyoruz. Varmış. Of. Ama bir saniye kaldı. Bitti mi maç? Aldı onlar. Lan sağlığı da geç öğrendik ama neyse. Unuttum ya. Normalde L1'e basmamız gerekiyor. Keskin aldım ya. Bir de keskin deneyeyim bakayım. Keyifli de bunu çok oynamak lazım ya alışmak için. Granit de var. Pompalı var. Attım valla. Aha. Görüyorum seni. Oğlum o adam nasıl atıyor ya? Abi nasıl oyuncu olabilir ya? Keskin yok elinde. Bunlar nasıl oynuyor ya joystickle? Ya ben hedef alamadım daha ya. Şaka mı bu ya? Onları da aldılar. Al işte. Ne güzel silah. Bir de yatarak oynuyor ya. Atabiliyor tek tek. Tek tek attı adam. 3 mermi, 3 mermi de aldı ya. Bunu da aldı. Bunu da alacaklar. Lan ölmedi lan, helal lan. Yanındaki öldü ama. Böyle açığa çıkarsan ölürsün. Dikkat et. Abi o kadar açığa çıkmayın ya. Canın yok zaten. Can bassanıza, bunlar da bilmiyor ya. Biz öğrendik ama. Bakalım, umarım olur ya.
Vay arkadaş ya. Abi herkes pusarak oynuyor. Böyle işte son kalınca ne yapacak? 3'e tek adam ne yapacak ki? Hiçbir şey yapamaz. Alacaklar bunu ya. Geldi alacak. Ulan vay arkadaş, sesi aldı demek ki. Aldı onu. Ama konular göre bomba var herhalde ya. Bunda da bomba kurma bir şey var herhalde. Bak görev yapıyor adamlar. Haritada şu yeri gösteriyor ya. Orada mı acaba? Yeşil bayrağı mı alması lazım? Vay arkadaş ya. Evet. Evet. Şu an düşman yaptı onu, bakalım. Aha gördüler lan. İkisi de geldi. Alırlar abi. İkiye tek yakaladılar. Vay arkadaş. Aldım ya. AKM'yi aldım. Boşver. Ya AKM diyorum. AKM'ye benzer bir silah bu. AKM değil. Almayacağım M21'i ya. Keskin nişancı. Bunu abi oynuyor. Uzak mesafede onu ayarlayacaksın da o. Ya 5'e 5'te zor biraz. Yatacaksın abi. Onda uzakta yatacaksın. Adam gibi. Nasıl yatmıştı o Keriko? Heh, şunu da öğrendim ya. Bak bunu bilmiyordum. R3'e basıyorsun. Önce L2 sonra R3 yaklaştırma. Adamlar böyle oynuyor. Buradan geliyorlar herhalde. Hadi abi 5'e 3. Şu an iyiyiz. 5'e 1 ya, tek kaldı. Ah be oğlum, bari ben alsaydım ya. Bizimkiler aldı. Neyse. Aldık maçı. Ha, oğlum şunları bırakın ya. Ya bunu almayayım ya. Aynı silahı alsaydım keşke. Neyse. Adam karşıma çıktı, onu bile vuramadım ben. Ha bu da çok tarıyor ya. Bu anca yakında ya. Ah bunda da böyle şey modu yok. Ağır silah ya. Bak o yine ileride yatar abi. Yine aynı bak bak görüyor musun? Abi buraya atıyor, atıyor gördüm ya.
Kamil ya. Atıyor buraya da vuramıyor. Zor. Çok sazanlık yapıyor oradan var ya. Kim yedirdi bilmiyorum ama biri yedirdi ona. Aldı be. Helal lan. Alırım onu. Helal be. Öf. Ağzını kırdım senin ha. Aldık mı? Haha. Gacırt. Aldık bunu da be. Güzel. Alayım bu sefer bunu alayım. O iyi de aslında bak yakında affetmiyor. Bu sefer ölmedim o uzaktakine. Hep aynı şeyi yapıyor ya. Ne sandın? Oynayıp oynayıp hep basit öleceğimi mi sandın? Ben arkadan gidiyorum. Orada biri vardı lan demin. Bu taraftan da geldi. Bu taraftan geliyor. Abo, bir kişi kaldı onlardan. Oğlum iyiyiz lan. Alacağız ha maçı. Önüme nasıl çıktı? Aa, bir dakika öbür oğlum ileride değil miydi o? Ne çabuk geldi o ya. Alacak mı bunda? Oğlum 2 3 kişiler. Oğlum yanlış şeye baktım ya. 3 kişilermiş lan. Bizde bir kişi kaldı. Pardon yanlış baktım ben. Ya bazen kuru kafaya bakıyorum. Kuru kafa öyle der. Şeye, ayaktakilere bakacaksın. Bunu sıkıştıracaklar ha. Bu gitti. Çağırıyor herkes onu. Ya bunda da tabii mikrofonla çağırma falan şeyler yok ama. İyi koydu ha. Sesten anlamışlardır. İyi canlarını gösteriyor, o da güzel. Bak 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 nasıl bakıyor bak. Bak. Baktığı gibi sıkacak ya. Ha, pusuyor bu da, süre bitiyor ama.
Önde miyiz acaba ya? Bakalım şöyle bir. Abi adamlar önde 3-2 ya. Benim puan 291. Şu slab'i iyiymiş. O bayağı kişi vurdu. Ama dediğim gibi adamlar sürekli oynuyor oyunu. Biz daha başladık. Yeni başladık. 3 sene sonra başladık ama <laughs> oynuyoruz. İyi. Değil mi? Abi bir şey... Lan ne seçemedim? Benim silahım nerede? Allah Allah adama bak ya. Ya bir de silah vermeseydin bari. Taş atardım yerden. Let's go. Pompalı. Hop. Pompalı mı o yoksa başka bir silah? Gördüm onu. Bak bak nasıl ateş ediyor buraya bak. Abi adam ama keskinle oynuyor ya. Tık tık atıyor ya. Tam adama güzel bir pozisyon verdik yani kafadan. Bizim slab'i aldı. Hadi abi. 3'e şu an. Şaka gibi ya. Abi çok basit öldüm ya. Ama gıcık olurum o adama. Aynı silah alıyor geçiyor. Önünde lan. Abi taramalı şey almış. Thompson'ı mı almış o? Herkesi aldı lan o adam. Oha Marty. Kaybettik. Güzeldi. Şimdi bakacağız. Umarım ses güzel kaydetmiştir. Ben de şu sorunu çözmüşümdür umarım. Başka bir formatta kaydediyorum. Bayağı bir şeyler aldık. Bundan da sandık kazanıyoruz lan biz. İyiymiş. Vay be. Vay be. Yani şimdi ben Vigor bölümü çektim ama her bölümde o normal hani hayatta kalmaya oynamamıza gerek yok. Ya bunu oynadığım zaman da paylaşacağım. Bu da bir bölüm sonuçta arkadaşlar yani. Hep onu oynamak zorunda değiliz. Şimdi evi de geliştiriyoruz. Yine yani uzun çektiğim zaman onu kesin oynarım ama şimdi vaktim olmadığında bir maç bundan atarım. Paylaşırım yine size. En azından izleyin. Hiç yok da nedir? Benim de elim ısınsın. Alışayım yani oyuna. Daha çok vakit harcayalım. Şimdi bu daha bitmedi. 3 dakikası var. O bittikten sonra neyi yapabileceğiz? Bu tamam. Çünkü daha baksana bir sürü ya. Neler olacak? Ev ne hale geliyor ha? Oo çatı matı. Biz bu hale geldiğimizde kaç ay geçer be? Dışarı çıkıp bir şeyler toplamamız lazım. Bak bunu yapabilirim şu an.
Şu an bunu yapabiliriz. Bunda eksiğimiz var. Cam eksiğimiz var bunda. Bir de şu şeyi yaptık ya. Daha doğrusu yapıyor. Şu an bakamam. Silahımız var. Aa, müzikler ha. Çalsın bakalım. Telife girmez herhalde. Ya zaten şu an çalan müzikmiş o. Ya o oyunun kendi şeyleri. Sıkıntı olmaz. Ah, bu çalsın. Daha buralar gelişecek. Oo, baksana level 13. 5 1. Daha çok işimiz var. Yani buraya geldiğimiz zaman direkt aynen şeylere girmeden masaya giriyoruz. Alt katta. Buradan dışarı çıkabiliyoruz. Burada neler vardı? Bir hatırlayalım şöyle. Buradan bir şey yapamıyoruz. Buraya atlar mı? Atlamaz. Yani burada takılıyoruz şu an. Burası bizim evimiz, shelter'ımız. Atış poligonumuz var. Canımız sıkılırsa. Evet. Şimdi bu da leaderboard. Sezonluk. Lifetime. Haftalık. Bir elde atalım o zaman ya. Ama oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ben o zaman bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Bunu da 5. bölüm olarak paylaşalım. Başta ben 5 dedim değil mi? Yeni bölüm demişim belki. Neyse, Vigor'un 5. bölümü olarak paylaşalım bunu. Sese sıkıntı yoksa da yeni bölümler gelir. Çünkü diğer oyunlarda da bu hatayı yaşıyoruz. Şimdi Red Dead Redemption devam edecek bir yandan. Aha, collect topladık. Bak para topluyormuşuz daha buradan. Güzel birikiyormuş. Bak plantslerimiz var burada. Bitkilerimiz falan var. Ekiyoruz. Ya bunlar daha level level. Bunları da geliştireceğiz. Oynayacağım ya ben bunu. Zaten sevmiştim. Ama işte internet sorunu yüzünden ara vermek zorunda kalmıştım. Şimdi iyi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bam bam güm güm. Yeni bölümde görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Şöyle bildirim zilini açın arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olun. Şimdi bu Vigor'u izlemeyenler, yani 10.000 izleyenler, ilk bölümleri, ikinci bölümü izleyenler neredeler bakalım, izleyecekler mi? İzleyecek misiniz? Merak konusu. Hadi.